Merhaba, zaten sizi çok uzun zamandır sosyal medyadan takip ediyorum. Birkaç arkadaşım da dişlerini yaptırdı. Ben de artık korkularımı yendim ve sizin kapınızı çaldım.
Sibel Hanım, çok güzel bir karar verdiniz. Tekrar hoş geldiniz. Biz sizin fotoğraflarınızı çektik, röntgeninizi aldık. İzin verirseniz hep beraber bir gülüşünüzü inceleyelim. Sizin fotoğrafınıza baktığım zaman aslında dişlerinizin rengi harika, formu çok güzel. Ancak burada çok eskimiş dolgularınız var ve özellikle ön iki dişinizde asimetri görüyorum. Elimizde lamine kadar harika bir teknoloji olmasaydı ben size Smile Design yapayım önermezdim. Ancak lamine günümüzdeki en koruyucu ve en estetik tedavi. Bu tedavi sayesinde sizin hem gülüşünüzü genişletip hem de asimetriyi düzelterek harika bir gülüş kazandıracağımıza inanıyoruz. Zeynep Hanım size sizin için hazırladığımız dizaynı göstersin.
Sizden fotoğraflar almıştık. Biz onu üç boyutlu olarak tasarladık. Bakalım size nasıl bir gülüş yakışacak. Bunu önce dijital olarak görelim. Ön iki dişiniz sevgili Ece bahsetmişti. Boylarında biraz asimetri var. Biri uzun, biri daha kısa. E, iki dişinizin ortasında sarı bir dolgu var. Zaman içerisinde o renkleşmiş. Gelin bakalım şimdi üç boyutlu dijital olarak görüyoruz. Gülüşünüzde bir negatif eğim vardı. Onu pozitife çevirdik. Dişlerinizin rengi biraz daha beyaz olacak. Ön iki dişinizin arasındaki de asimetri giderilecek. İşte tam bu noktada sizin gibi genç, diş dizisi düzgün, çok büyük diş defektleri olmayan bir hastada laminanın neden çok alternatif ve çok iyi bir tedavi olduğunu açıklamak istiyorum. Lamina incecik yaprak porselendir. Dişin ön yüzeyine yapıştırılır. Hastalarımız soruyor, laminanın altından diş çürür mü veya bir şeyi rahat ısırabilir miyim, laminam kırılır mı? Onlara şunu açıklamak istiyorum. İki cam levha düşünün. Yüzeyleri pürüzsüz. Bir damla su koyduğunuz zaman o iki levhayı birbirinden ayıramazsınız. Yüzeyleri birbirine kimyasal olarak da bütünleşir. İşte lamina da öyle. Laminanın dişe bakan iç yüzeyiyle dişin laminaya yapışan iç yüzeyi pürüzsüz hazırlanır. Ve özel adezif teknikle yapıştırıldıktan sonra o bütünlük asla bozulmaz. Yani çok iyi uyumlu bir laminanın altından diş çürümez. Ya, e, ve lamina çok büyük bir direnç, yani kırılma mukavemeti kazanır. Lamina inceciktir. Elinizde tuttuğunuz zaman kırılabilir bile. Ama diş yüzeyine yapıştığı zaman ve bu kusursuz olduğu zaman kırılmaya karşı da son derece dirençli olur.
Bunları size açıkladık, bilgileri verdik. Eğer siz de onaylıyorsanız en koruyucu estetik tedavi olan lamine tedavisine birlikte başlayalım. Zeynep'ciğim, bugün ne yapıyoruz Sibel Hanım'a?
Sibel Hanım'ın diş röntgenini inceledik. Evet, biz size estetik bir tedavi yapacağız. Lamine tedavisi uyguluyoruz. Ama dişlerinizde eskiden kalan dolgularınız var. Çoğunun da altı çürümüş durumda. Bugün diş çürüklerinizi yapacağız. Ağız ortamını son derece sağlıklı bir hale getireceğiz.
Biliyorsunuz lamine tedavisi diş minesine en az zarar veren, hatta hiç zarar vermeyen koruyucu bir tedavidir. Diş minesi çok hafif pürüzlendirilir. Bugün Sibel Hanım'ın ölçülerini alıyoruz ve tedavimize başlıyoruz.
Sevgili Sibel Hanım'ın tedavisini tamamladık. Süreç nasıl geçmiş bir de kendisinden dinleyelim. Sibel Hanım lütfen böyle buyurun.
Hoş geldin. Nasıl hissediyorsun?
Hoş buldum. Gayet güzel, çok mutlu ve çok enerjik hissediyorum. Gençleşmiş ve ağzımı hiç kapatmak istemiyorum.
Peki süreç sence ağırlı mıydı? Önce de ağrın var mıydı? Şimdi nasılsın? Biraz detaylı anlatır mısın bize?
Süreç benim için düşündüğümden çok daha hızlı geçti. Çok çürüklerim ve dolgum vardı. Yani bundan önce çok uğraşıyordum. Şimdi hiç uğraşmadığım, bir anda her şeyin bittiği mükemmel bir dişlere sahip oldum.
Sibel Hanım'ın diş estetiği tedavisini tamamladık. Bu tedaviden biz de çok memnun kaldık. Çünkü istediği diş estetiğine kavuştu. Ama bunu yaparken aynı zamanda sağlığına da kavuştu. Çünkü hemen hemen her dişte çürükler vardı. Bunlar temizlendi. Hem diş eti sağlığı düzeldi, hem bütün çürüklerinin tedavisi tamamlandı. Dolayısıyla hem diş estetiği onun istediği gibi oldu, hem de diş eti sağlığı ve diş sağlığına kavuştu. Biz de bu tedavi yapmaktan çok mutlu olduk.
Senin kadar enerjik, güzel bir insanla çalıştığımız için biz de çok mutluyuz. İyi ki geldin, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Sizi iyi ki tanıdım. Çok tatlısınız.
Hep gül böyle inşallah.
İnşallah.
Sağlıkla.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sibel Hanım'ın gülüş tasarımını konuştuk. Şimdi yine bir öncesi sonrası fotoğrafa bakalım. Müthiş bir değişim görüyoruz öncesi ve sonrasında. Burada şunu söylemek istiyorum. Sadece diş estetiği var bu iki fotoğraf arasındaki farkta. Yani herhangi bir medikal estetik uygulaması yok. Ama hastamızda müthiş bir değişim var. Bu değişim nasıl oldu? Sevgili Ece, biraz bundan bahseder misin?
Ben medikal estetik konusunda ayrıntıya girmek istiyorum. Hastamıza botoks uygulaması yok. Maseterlerine botoks yapılıp çenesi daha küçük gösterilmedi. Ya da ne bileyim dudak dolgusu yapılmadı. Sadece diş estetiğiyle yüzü daha ince, daha zayıf ve daha genç duruyor. Çünkü yüzüne yakışan bir gülüş estetiği yapıldı. İlk gülüşüne baktığınız zaman evet ön iki dişin arasında biraz seviye farkı var ama bizim gördüğümüz ilk şey o değil aslında. Gördüğümüz şey şu: ağız kavisi dar. Yani ön iki diş çok önde duruyor. Peki biz ön iki dişi küçültmek yerine ne yaptık? Gülüşünü genişlettik. Bütün dişleri belirli oranlarda ve güzel bir formda büyüttüğümüz zaman yüzüne çok yakıştı ve biraz önce gösterdiğim ve söylediğim gibi yüzü daha ince, elmacık kemikleri daha çıkık, yani daha enerjik ve daha güzel bir gülüşü oldu. Diş estetiğinin ne kadar etkili olduğunu bence fotoğraf çok güzel anlatıyor.
Şimdi de Zeynep bize hastamızın bahsettiği o çürükler nasıl tedavi edildi, sağlık nasıl kazandırıldı bunlardan bahsedelim.
Sibel Hanım'ı tedavi etmekten ve kendisine bir gülüş estetiği sunmaktan ötürü de çok mutlu oldum. Çünkü bizim amacımız aynı zamanda diş sağlığını da korumak. Çok eski dolguları vardı dişlerin arasında. Bunlar sararmıştı, kendisi öyle zannediyordu. Oysa bu dolguları çıkardığımız zaman altından çok fazla çürükle karşılaştık. İlk fotoğrafta görüyorsunuz bütün çürükleri temizlendi. Bembeyaz dolguları yapıldı. Laminalar bunların üstüne hazırlandı. Peki biz bu işlemleri nasıl yapıyoruz? Hastamız geliyor. Öncelikle tasarımını konuşmuş oluyoruz. Hemfikir oluyoruz tasarımda. Yani günün sonunda dişlerinin nasıl görüneceğini hastamız henüz işleme başlamadan biliyor. Biz de onaylamış oluyoruz. Anlaştığımız gün ve saatte bütün dişler uyuşturuluyor, çürükler temizleniyor ve aynı gün ölçüleri alınıyor. Bu aşağı yukarı iki saatlik bir operasyon. Ee, aynı gün içerisinde de tüm dolguları bittiği gibi ölçüler hazırlanmış oluyor ve işlem başlıyor.
Yani özetlersek şunu söylüyorsun. Tek seans içerisinde hem dolgu, diş sağlığı, diş eti tedavisi yapıldı hem de laminalar için hazırlık başladı.
Evet.
Sonra laminalar laboratuvara gitti.
Aynen.
Güzel laminalarımız hazırlandı ve dişlere simante edildi. Şimdi gülüşte neler değiştirmişiz bunların detaylarına girelim.
Bu analizde yine öncesi ve sonrası bir fotoğraf görüyoruz. İlk fotoğrafta dişlerde küçük çapraşıklıklar var. Bir ön dişlerin biri kısa, biri uzun. Bunlar ilk göze çarpan şeyler ve diş renkleri sarı. Bu sarılık hem dişin kendi sarı rengi hem de bütün arayüzlerde bulunan dolguların eskimiş olması. Peki biz burada ne yaptık? Dişleri beyazlattık, eski dolguları değiştirdik. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Biz güldüğümüz zaman üst dişlerin uçlarıyla alt dudak çizgisi bir pozitif eğimde olmalı. İlk fotoğrafta bu biraz daha negatifte. Bittiği zaman analizimizde yaptığımız gibi bu gülüş eğrisini pozitif eğri olarak değiştirdik. Recep, sen başka neler görüyorsun bu fotoğrafta? Nasıl değerlendiriyorsun?
Dudakta dolgu yok demiştik ya, çünkü laminalar var. Laminalar dudak desteğini sağladı. Bu sayede dolgu yapmaya gerek kalmadan çok dolgun bir gülüş oldu. Aynı zamanda hep bahsettiğimiz bukkal koridor, yani güldüğümüzde yanaklar dişler arasındaki karanlık koridorlar. Artık o yok. Gülüşü geniş, karanlık hiçbir nokta yok. Dişler görünür, rengi daha beyaz, yani daha genç ve daha enerjik bir halde. Özetlersek bir gülüş tasarımımızda olması gereken her şey bu sonraki fotoğrafta mevcut.
Tüm bunları yaparken, yani hedefimiz estetik iken aynı zamanda diş sağlığını da koruyoruz. Dişlere çok az müdahale ediyoruz. Yani çok az kesilerek laminaları yapıyoruz. Altta çürük veya diş taşı bırakmıyoruz. Bu sayede laminalar çok daha uzun ömürlü olabiliyor ve laminanın altından dişler çürümüyor.
Son olarak eklemek isterim ki laminanın diğer estetik restorasyonlardan çok üstün bir özelliği var.
Laminalar doğal dişin ışık geçirgenliğini yansıtabilen bir materyaldir. Yani doğal dişin kendine ait bir güzelliği var. Biz lamina sayesinde bunu daha çok ortaya çıkıyoruz. Ve bunu yaparken laminaların üzerine normal dişlerde olduğu gibi girintiler, çizgiler yapıyoruz. Uçlarında şeffaflıklar ekliyoruz. Lamineyi inceltebildiğimiz için bu şeffaflıklar daha görünür olabiliyor. Her zaman lamina ya da hangi estetik yaparsak yapalım doğala en yakını elde etmek bizim en büyük hedefimiz.
Bunu biraz da şu şekilde sağlayabiliyoruz. Dişlerimizin içinde hidroksiapatit kristalleri var mine yapısında. Bu cam seramik materyalin içerisinde de lityum disilikat kristali var. Bu kristal yapılar birbirine çok benzer. Dolayısıyla senin de bahsettiğin gibi ışık geçirgenliği doğal diş minesinde nasıl oluyorsa aynı şekilde bu incecik laminalarda da e, olabiliyor. Dolayısıyla hastalarımızın dişlerine en az müdahale ederek en ideal sonucu sağladığımız diş estetiği tedavisi laminadır diye gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz aslında.
Evet ve senin biraz önce de altını çizdiğin gibi lamina yapılması önemli ama her lamina aynı mıdır? Değildir. İçerisinde nanolityum disilikat varsa ışık geçirgenliği daha fazladır da diyebiliyoruz. Dişi daha az kestiysek ışık geçirgenliği daha fazla koruyabiliyoruz da diyebiliyoruz.
Evet.
Bunların hepsi bir bütün. Yani gördüğünüz bütün laminalar aynı değil veya herkesin yüzünde aynı değişikliği yapmayabilir. Bunun analizini yapmak için baştan tasarımın karşılıklı onaylanması çok önemli. Ardından tabii ki takım çalışması, teknisyenimiz, doktorlarımızın tecrübesi, bunlar bir bütün olduğunda güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor.
Sizlere ideal gülüş tasarımı nasıl sağlanır? Bunun en ideal ve sağlık yöntemi laminadır diye anlatmaya çalıştık. Bizi dinleyen herkese sağlıklı günler dileriz.